tarihsiz bir sevdada kimliksiz bir sessizlikti. Haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanımdı. Sen benim adını koyamadığım Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana teslim olmuşken kaderine apansız sana rastladım o limanda sen benim adını koyamadığımdın senin adın kavuşmak olsun bakmaya kıyamazken gözlerine tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümleleri sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim eşsiz bir mutluluktu yaşadım. Sen benim adını koyamadığım senin adın. Kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda yüreğim üşürdü. Gözlerimden sel alıp bakan yağmurdan sırlı sıklam olurken ruhum solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen. O bahçedeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktın. İsyanım, feryadım kavuşulmazım sen vazgeçemeyeceğim yasaklım sen adını koyamadım senin adın kavuşmak olsun sen benim yanı başımdaki uzağım sen benim uzağımdaki en yakınım dokunmam yasak sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sesi bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerinden bakarsan gözlerine sevgi dolu doğarsa sen de yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi ölmeden haykırmak isterim son bir kez sen adını koyamadım sen yaban gülüm sen dağ çiçeğim sen ruhu revanım yaşama sevincim ya saklım ben bende saklım senin adın kavuşmak olsun senin adın senin adın seviyorum olsun seviyorum olsun seni seviyorum